Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu kalemliğimde ne var videosu olacak. Gerçekten kalemliği o kadar fazla olurum ki kalemlik artık hani böyle fermuarlarından taşacakmış gibi ama daha kalem koysan da alır yani. Bu kalemliği çok seviyorum bu yüzden Yıldırım Kırtasiye'den almıştım. Kaoko'nun bir kalemliği böyle simli simli ve mor. Tabii ki bu ayrıntı her zaman. Şimdi şöyle ilk önce kalemi size yakından göstereyim. Bu şekilde simli bir yapısı var. Fermuarları böyle nasıl diyeyim bakır renginde. Böyle altın bakır arası bir şey. Bu kısmında Kaoko yazıyor. Bir dakika şöyle olması lazım. Kaoko yazıyor. Burada da Kaoko yazısı var. İki tane gözü var. Ön gözünü açtığınızda arka gözüne ulaşabiliyorsunuz. Arka gözünü açtığınızda arkadan öne de ulaşabiliyorsunuz. Bu özelliği de çok güzel. Hem iki iş yapmış olmuyorsunuz hem de çok şık bir görüntü katıyor. Şimdi çok uzatmak istemiyorum. Hemen kalemimizin içindeki ürünleri incelemeye başlayalım. İlk olarak ön kısmından başlayalım. İlk olarak karşınıza böyle bir böyle not kağıdı set çıkıyor, post-it. Bu şekilde göstereyim içine. Böyle. Evet, bu şekilde böyle bir düzen yaptım. Bu şekilde iki tane renkli kiraz ataşlar. Bu şekilde ataşlar çok tatlı oluyor. Çok böyle çıkaramasam da şu an bir tane size yakından göstereyim. Bu şekilde simli. Böyle kıskaç. Bunu da ismini öğrendim. <laughs> Bir tane de üçlü renkli normal ataşlar var. Bunu çıkartamadım. Heh, çıktı. Ön kısmında da böyle lastik var. Bu lastik işte isterseniz kalemlerinizi koyabilirsiniz. İsterseniz böyle ne diyeyim büyük kalemlerinizi falan takabilirsiniz. Ya da işte defter koyun, küçük bunun gibi bir defter koyabilirsiniz. Sar büyük bir ihtimal en son deneriz, bakarız. Şimdi hemen buradaki kısmın içindekileri de göstereyim. İki tane gördüğünüz gibi Serve Berry mini neon ve neon pembe ve mor var. Bu şekilde. Sonra bir tane oje kalem var. Bir tane Tombow'un 05 2B ucu var. Rotring'in bir tane silgisi var. Bir tane de benim kargo açımlarında kullandığım bir maket bıçağım var. Gıpta'nın bu da. Bu ön gözde bu şekilde.
Ve bir cebi de var. Bu şekilde. Şimdi arka kısmına geçelim. Şimdi arka kısmını açalım. Arka kısmı bayağı dolu. Bu şekilde göstereyim ilk. Şimdi içerisine iki tane washi tape koydum bu şekilde. Sarı ve mor. Mor olmazsa olmaz. Sonra içerisine benim böyle bazı şeylerde kullandığım bu şekilde dalga dalga kesen bir makas koydum. Bu şekilde. Ve bunlar mesela çocukların eline geçince çocukların elini kesmiyor. Benim kardeşim de kullanıyor bunu bazen. Sonra içerisinde bir tane dongajeti var. Bir tane Donga'nın bu uçlu kaleminden var, 07. Bir tane Tombow'un bu şekilde uçlu kalemi var. Bu da 05. Sonra Tombow Twintone'un koyu mor pembesi ve toz pembesi var. Bu şekilde. Burada merak ettiğiniz ve benim tanıtımını yapmadığım kalemler varsa yorumlara tanıtımını istiyoruz diye şu kalemin ismini yazarak yazabilirsiniz. Onu da sizin isteğinize göre yapmış olurum hem. Sonra bir tane Faber-Castell metalik renklerinin moru var. Sonra bir tane yeşil, bir tane turuncu Bic markinglerinden var. <laughs> Tombow Monograph var. Bu şekilde bu da 05. Ve başından, yukarısından değil yanından açılıyor, ucu çıkıyor. Ve sallayarak da çıkartabiliyorsunuz ucu. Gerçekten harika bir mekanik kalem. Çok seviyorum bunu. Bu şekilde iki tane de Stabilo Boss var. Bir tanesi 2020 renklerinden, bir tanesi 2022 renklerinden. Sonrasında Scrikss'in Smoothie kalemlerinden bir tane pembesi, bir tane de siyah var. Bu kalemler de gerçekten çok güzel. Tam fiyat performans ürünü. Çok harika bir ürün. Ve benim başlıklarda, işte küçük yerlerin altını çizmekte kullandığım en çok kullandığım bu konularda kalem. Staedtler'in bu Triplus Color'ları harika kalemler. Gerçekten çok seviyorum. Bir sürü renginde bu kalemlikte yer almasını istedim. İçinde mor da var tabii ki.
Sonra bakıyorum hangisini çıkarayım. Şunu alabilirsem. Böyle bir tane fıstık yeşili kalmış zaten yine. Alabildim. Sonrasında My Color 2 brushlar var Donga'nın. Bu kalemler de çok güzel. Hem işaretleme kalemi olarak kullanabilirsiniz. Hem fineliner arkası. Bayağı kullanışlı bir kalem bu da. Sonra benim yine çok sevdiğim kalemlerimden Stabilo Swing Cool. Stabilo Swing Cool'ların bu renkleri. Bunları çok seviyorum dediğim gibi. Az bir ürünümüz kaldı. Hemen onları hızlıca göstereyim. Sonrasında Donga Hexo Slimliner'lar. Bir tanesi böyle gri, bir tanesi de neon sarı. Bunlar böyle kitap okurken işte ince yerlerin altını çizmek için bayağı kullanışlı oluyor. Sonra yine harika bir kalem. Sharpie S-Note'lar harika bir şey. Gerçekten hani hem ince yazarak başlık hem de kalın çizerek bazı şeylerin altını çizebilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Benim favori iki rengim bu arada bu ikisi. Ve son kalemlerimiz de benim yine favori kalemlerimden Zebra Mildliner'ların Soft serisi. Bir tanesini koymayı unutmuşum, <laughs> çaktırmayın. Bu şekilde bunları çok seviyorum. İki taraflar bunlar da. Gördüğünüz üzere o kadar geniş bir kalemlik ki bu kadar kalemi içine alabilir. Yani kolay kolay bir kalem yok bu kadar kalemi içine alamıyor. Dediğim gibi harika bir kalemlik. Bunu yeni almama rağmen çok çok seviyorum. Aslında yeni değil de tam. Yani birazcık oldu ama ben yeni olarak <laughs> sayıyorum. Çok tatlı bir kalemlik. Rengi, tasarımı harika. Yıldırım Kırtasiye'den ulaşabilirsiniz bu arada bunu. Yıldırım Kırtasiye'den de bakabilirsiniz. Trendyol'dan da almanız için açıklama kısmına linkini koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bu arada Instagram'da linkler paylaşıyorum. İşte buradaki kalemlerin çoğu, masamdaki kalemlerin çoğu ya da işte masamda kullandığım aksesuardı, lambaydı, şuydu buydu derken bütün hepsinin olduğu linkler var. Öne çıkanlarımı ekleyeceğim linklerimi. Oradan bakabilirsiniz. Başka istediğiniz linkler varsa hangi tür linkler istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Oradan da sizin isteklerinize göre linkler paylaşırım. Şimdi bugünkü videomuz bu kadardı. Beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. İsmimi şu an burada, şurada ya da şuralarda görebilirsiniz. Ekrana yazacağım. Arkadaşımızın da ismini söyleyip kapanışımızı yapalım. Hemen o kağıdı getirip geleyim ben. Hemen sizlere ismini söylüyorum. İlk arkadaşımız Z, Z-I-I. Şöyle göstereyim hatta size. Bu şekilde. Sana çok teşekkür ederim. Bütün neredeyse videolarımın altında yorumun, desteğin var. Gerçekten seni çok seviyorum. Öpücüklerimi yolluyorum. Hepinizi çok seviyorum. X, X Zehra X X. Onu da göstereyim. Bu şekilde.
O arkadaşımızı da çok seviyorum. Bana her zaman destek oluyor. Seni de buradan kocaman öpücüklerimi yolluyorum. Ve son olarak da Bahar Ekibiç. Şöyle ismini yine göstereyim. Sana da çok teşekkür ederim. Seni de çok seviyorum. Kocaman öpücüklerimi sana da yolluyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoma like atmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma da abone olabilirsiniz. Bildirim tuşunu basarak yeni video koyduğumda size bildirim gelebilir. Sık sık video koymaya çalışacağım. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.